Herkese yepyeni bir Resident Evil HD Remaster bölümünden merhabalar. Geçtiğimiz bölümde böceklerden arınmıştık. Çok şükür yuvalarına girdim. Her şeyi hallettim. Analarını laciverte boyadık. Geldik. Talha'ya selam olsun. Orada ondan öğrendim çünkü ben bunu. Ve aklımdan geçmiyor. Ana dediğin her an lacivert geliyor aklıma. Neyse. Konudan uzaklaşmayalım. En son şu köşeden soldaki yerden 003 numaralı 3 numaralı odanın anahtarını aldık. Ve içeri girişimizi gerçekleştireceğiz. Eğer Jill kapıyı bulabilirse. Yaşasın, evet lütfen. Kapı da yalnız şu ana kadar gördüğümüz kapılardan biraz farklı. Sonumuz hayır olsun, ne diyeyim. Ben hazırlık yapayım da. Ay aynaymış, Allah kahretmeyin. Ink ribbon var. Diyor ki yani save it. Save it, seni şişleyecekler kızım. Sen save et. Aa, ink, hakikaten burada save yeri var. Old fashioned but high quality bed. Aha! İşte kırmızı zımbırı kullanacağımız yer burası. Take it. Al bunu. Neymiş? Organic Chemistry Lab Experiment. Character rapidly growing, Tyrant virüsüyle ilgili şeyler bahsediyor. Bunları bitkiler üzerinde test ediyorlarmış. Ne olmuş? Chemical, UMB ailesine ait kimyasallardan birini kullanmışlar. Bu bitkilerin üzerindeki hücrelerle farklı bir etkileşim sağlamış. V-Jolt isimli bir V-Jolt'la değiştirmişler ismini UMB No 20'yi. Eğer hesaplamalarımız doğru çıkarsa, eğer V-Jolt'u bitkinin köküne enjekte edersek 5 saniye içinde bütün bitki ölürmüş. Bütün bitki ne demek? Bitki şu kadar bir şey değil mi? Anlamadım. VP ve UMB kimyasallarını birleştirirsen belirli ölçülerde V-Jolt, ben V-Jolt diyorum ama inşallah öyledir. Yapılabiliyormuş, basitmiş yapması. Ama önemli bir şeyi var diyor. Bu UMB kimyasallarıyla elleşirken dikkatli olmanız gerekiyor diyor. Eğer yanlış bir şey yaparsanız toksik gaz ortaya çıkıyormuş. O yüzden yazıyor burada. UMB No 3. Bunların hepsi bulacak mıyız? Ha, bizim aradığımız şey dark brown. O zaman şöyle bir şey yapalım. Hemen Survival Horror defterimizi çıkardık. Bizim aradığımız şey dark brown olacak. The character of each UMB chemicals. Dark brown arayacağız yani kısacası. V-Jolt koyu kahverengiymiş.
Şunları yazalım. Tamam, diğerlerini yazmamıza gerek yok herhalde. Ben yine de bir screenshot alayım, ne olur ne olmaz. Daha sonra bakmamız gerekebilir buna. Bunu da aldık. Şimdi buraya bu kırmızıyı yerleştireceğim ben. Evet, aynı tiplerdeler çünkü. Reorder the books. Ha, bu şey bildiğimiz bilmece ya. Nasıl bunu yapacağız peki? Bu ayak bu tarafa doğru gidecek herhalde. Peki bir şey diyeceğim, nasıl? Ha, anladım, tamam. Yes. Şunu yana alalım. En sona. Yes. Sürekli soracak mısın bunu bana? Şuraya al. Hah, oraya al. Tamam. Evet, şimdi ayağın devamı şuraya gelsin. Yanlış yanlış ayak. Ayak burada. Bu tarafa alalım bunu. Sol, biraz daha sola gidecek. O iki kere daha sola gitmesi lazım. Ay, tek tek olmasına gerek yokmuş ha. Ben kek gibi yarım saattir Allah. Neyse, öğreneceğiz. Böyle çat diye yapabiliyormuşsun. Ben tek tek sanki sadece yana sağa sola gidebiliyormuş gibi düşündüm. Neyse. Şu tarafa alalım. Doğrudur herhalde. Doğru gibi duruyor. Memeleri buraya alalım. Tamam, şimdi bunu en baştakiyle şunu değiştireceğiz ve olmuş olması lazım. Ha ha. Ama önce save edeceğim. Hatta bir daha save etmeden önce şurada kapıya da gireyim ya, açıksa. Bir zahmet. Vallahi giriliyor. Yalnız burada hep zombi oluyor ve bu zombiler genelde hep crimson head'ler oluyor. Bu banyo küçük alan ya. Hep böyle pislik diye buraya zombi koyuyorlar. Bu ne be? Dafük. Bunlar bildiğiniz kökmüş. Ha, tamam. Demek ki Witch edindiğimiz zaman bu köklerden yapacağız. Demek ki burada mı büyüttüler bu bitkiyi? Ne yaptı? Bu nasıl bir bitki? Aa, defensive item çıktı. Ya uzun zamandır görmüyordum ha. Nasıl kullanıldığını bile unuttum diyebilirim yani. Güzel, demek ki burayı unutmayalım. Hatta ben bunu bir yazayım. Diyeyim ki buraya 003, hatta şuradan çıkalım o arada. 003 Jolt 003, evet. Yazalım, unutmayalım. Jill buradan. Heh. Gel çocuğum. Bir save edelim biz seninle. Ink ribbon'ımız var nasıl olsa. Yazalım. Save ettik. Şimdi bilinmeyen kapıdan giriyoruz. Zaten save ettikten sonra pek umurumda olmuyor işin açıkçası. Nasıl olsa başıma bir şey gelirse oradan başlayacağım diye. O yüzden içim rahat. Bu müzik nedir? Ay ay ay.
Oo, bu ne? Ben buradan girmeseydim keşke. Dafük. Au. Ay! Jill çık, Jill çık kızım. Çık kızım, çık kızım. Burası değilmiş bizim olayımız. Çık yavrucuğum. Çık. Yanlış yere girdik. Çık, hiç bulaşma diyeceğim. Hiç bulaşma diyeceğim ama vallahi yaktı yuktu beni yani. Dur bir dakika. Bir araştırayım madem öleceğim. Durun bir. Ay elime bir şey oldu. Ha. Ay panik oldum, durun. Zaten öleceğim. Save ettim hazır. Aa, burayı yakabilir miydik? Hii, yaksaydık keşke. Hii. Lighter yok değil mi benim yanımda? Yok. Çünkü ben bıraktım lighter. Yay. Burada başka bir şey yok. Tamam. Şu aşağıdan çıkabilir miyim acaba? Ay nereye attım kendimi? Aa bir şey değil mi? Başka bir yere geldim ha. Ölecektim yani ben. Ölmeye hazırdım. Ha buradan çıktık. Tamam. O da bir seçenek. Şimdi başka bir yer var mı? Burada yok. Burası bu kadar. Şimdi V-Jolt bulacağız. V-Jolt. Şuralarda kimyasalları burada karıştırıyoruz demek ki. Ha şurada kapı var ya. Ya bu nasıl bir kapı Allah aşkına? The lock mechanism. Use it. Aa, bizim şeyler. Bulmaca. Şöyle olabilir mi? 3. Ya kimse bu salaklığı yapmaz herhalde değil mi? Amacımız bunu kırmızı yapmaktı diye hatırlıyorum. Şöyle bir bakacağım yani. Bu pembe, yeşil, turuncu. Şu bir deneme yanılma yöntemiyle yapacağız muhtemelen. Buraya bir şeyler yazdım ben ama yani kendi kendime saçmaladım o yüzden. Şu desen buraya yeşili 6 demişim. Sonra turuncuya 5 demişim ama amacımız onları kırmızı yapmaktı aslında ama hatırlamıyorum işin açıkçası bulmacayı çok da net. Bu hep eski notların yararları işte. Şimdi burası muhtemelen bizim o kimyasalları aldığımız. Container istiyor. Oo. İyi, alayım da.
Bir şey diyeceğim. Yerim bile yok be. İnsafsız insan bir şuraya şey koyar. Hayret ötesi. Ne bileyim bir sandığı boşaltabileceğim bir yer. Elim dop dolu lan. El insaf. Gittim envanteri boşalttım. Şimdi tekrar kimyasal odasına geri dönüyoruz. Şimdi aslında bunun çok basit bir mantığı var işin açıkçası. 3 tane boş kavanoz alacağız. Daha önceki zımbırı hatırlarsanız eğer ki muhtemelen şurada bir yerde vardır. Dur bir saniye. Hı. O değil çocuğum. Defansif değil. Heh. Files'da. Bu değildi değil mi? Yanlış şeye bakıyorum. Evet, yanlış şeye bakıyorum. Heh, şu. Pardon. Perde. Burada zaten nasıl olduğunu anlatıyor size. Amacımız 20'ye ulaşmak. 20'de zaten bu yanlarında gözüküyor. İşte mesela Umebenno 3 veriyor. Yellow işte sarı 6 veriyor. Umebenno 7 veriyor. Umebenno 10 veriyor. Bunların hepsini şimdi mantıklı bir zımbıra oluşturacağız. 20'ye kadar halledeceğiz yani. Şimdi. Ne oldu sana? Bu ne Jill? Jill iyi misin yavrum? Slow motion'a girdi kız. Jill. Kendine gel. Jill. Kendine geldi diye ümit ediyorum. Şimdi şu kırmızıdan alıyoruz biraz. Aldık. Şimdi sarıdan alacağım. Nerede sarı? Sarı burada. Bir de su alacağım. Su zaten bir sayılıyordu diye hatırlıyorum. Boş. Heh, şimdi. Tamam. Şimdi 4 elde etmek için kırmızıyla bunu karıştırıyoruz. Ne yaptı? NP4. Elimizde 4 var şu anda. Daha sonra bunu sarı ile karıştıracağım. Bu da bize turuncuyu verecek. Yani elimizde şu anda 10 var. Ben de buraya karıştırmamak için yazdım. Şimdi tekrar su dolduracağım. Su doldurduk. Daha sonra tekrar sarı alacağım. Bu da bize 7 verecek. Jill. Jill kızım. Jill. Allah'ım yarabbim Jill. Heh. Şimdi bu ikisini tekrar karıştıracağız. Karıştır. Bu da bize yeşili verdi. Daha sonra 7 ile 10'u karıştırıyorum. Bu da bize maviyi veriyor. Şimdi tekrar elimizde 17 olduğuna göre tekrar bunu kırmızıyla karıştırdığımız zaman elimizde Rejolt olması lazım. Mantıken.
Şimdi bakalım. Combine diyoruz ve elimizde gördüğünüz gibi Ouija var. Şimdi tabii ben bunları şey yapamıyorum değil mi? Atamıyorum elimden. Bunlar benim sonsuza kadar benimle mi gelecek? Şuraya bıraksam olmuyor mu? Hayret bir şey. Hayır, almayacağım, sağ ol. Diğerlerini de bırakabilirim hatta istiyorsanız. Şimdi Ouija aldığımıza göre o daha önce gördüğümüz odaya, hatta ben o odayı yazdım değil mi buraya? Nereye yazdım ya? 003'teymiş. İyi ki yazmışım. Bak 2 saniyede unuttuk. 003'te zaten burası Allah. Evet. Şimdi şu banyoya girip bunu kullanabiliriz. Çünkü sorunu kökünden halledeceğiz. Ha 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 ha. Ya. Şimdi ne demek it's not necessary? Ne demek it's not necessary? Hı. Al bunu kullan kızım. Jill. Jill. Niye kullanmıyorsun Jill? Şuradan falan kullan. Olmadı mı? Şuraya koy. Bak orada kökü var. Oradan emer onu. Yok abi, kullanmıyor kız. Benim bütün hayallerimi yıktın şu anda yalnız. Onu ne yapacağız? Ben buradan olduğunu yemin edebilirdim yani. Çok fazla emindim. Benim hayallerimi yıktın şu anda. Yok abi, kullanmıyor kız. Başka bir yerde daha kök vardı. Ama ben bu köklerden emindim. Demek ki değilmiş. Demek ki bizi şeye kadar gönderecek. Neredeydi orası? Aquaring'in oraya kadar geri gönderecek gibi. Bakalım. Umarım orasıdır. Çünkü orası bayağı uzakta kaldı. Şimdi 002'ye gideceğiz. Gerçi oradan gidebiliyor muyuz ya? Dur bakayım. Buradan gidebiliriz belki. Gidebilmemiz lazım. Niye gidemeyelim ki?
Hı. Şimdi buradan o suyu aşağı indirdik ya. Suyu aşağı indirdiğimiz için dolayısıyla buradaki olaya girebileceğiz. Şuradan hemen buradan kullandırtmayacak mı bana bu kapıyı? Aa tabii su aşağı indiği için buradaki kutular da aşağı indi. Dolayısıyla bizi ta böyle yani kulağı buradan tutturacak. İşte her gülün dikeni var. Şuradan gidelim. Aşağı. Şurada gözümü yiyor sol taraftaki lamba. Hey Allah'ım. Şuradan gidelim. Hölölö hölölö. Amacımız o yuvarlak alana gitmek bu arada. Eski Resident Evil 1'den hatırlıyorum ben bunu bu arada. Belki yerini değiştirmişlerdir ve ben şu anda boş boşuna gidiyorumdur. Olabilir yani. Şuradan gireceğiz değil mi? Jill kapı var orada. Ha. Aferin kızıma. Aferin kızıma, nasıl da güzel tokmak bulur. Nasıl güzel tokmak bulur yavrum benim. Oh, şuradan gidelim. Yukarı çıkacağız. Bak ne kadar güvenli, sakin bir yer burası. Chris bizi bulana kadar ne bileyim ya da Barry bizi bulana kadar. Gerçi Chris nerede bilmiyorum. Barry bizi bulana kadar burada takılabilirdik. Barry nasıl olsa buradan gelecek. Geldi. Belki de geldi gitti adam. Ben Barry'e de güvenmiyorum artık. Barry de pis. Şimdi şuradan Allah'ın cezası git artık buradan. Burası mı acaba? Guard room burası. Giriliyor. Biz bu guard room'a girmiştik. Değil mi? Girdik yanlışlıkla sanki. Aynen. Ya! Şimdi şöyle buradan direkt yapabilir misin? Süper. Bir an dedim ki Allah dedim yani buradan çünkü başka hiçbir yer hatırlamıyorum. Bir burayı hatırlıyordum bir de orayı gördük. Onların ikisinden biri olacaktı. Neyse ki bu oldu. Evet mümkünse. Hatta boşları da atmış. Aferin benim kuzuma. Aferin çocuğum. 40 yılda bir bir işe yaradın. Buradaki hiçbir şey bir işimize yaramayacak galiba. Neyse kökten hallettik problemi. Bu bölümün adını da bu koyacağım ki benden iyice nefret edin diye. Şimdi şuraya şimdi tekrar o geldiğimiz yere geri döneceğiz. Yaşasın çünkü. Çünkü yaşasın Resident Evil. Başka bir yer yoktu burada zaten değil mi? Burayı sadece insanlar panik olsun, etrafta dönsün, köpek balıkları da popolarını yesin diye yapmışlar.
Muhtemelen ben uzun yoldan gidiyorum şu anda. Yoksa... Evet. Burası bana bir şey hatırlatıyor. Resident Evil Revelations'ı. Orada da böyle geminin içindeyiz ya, Zenobia'da. Mayday. Mayday. Resident Evil serimi izlemediyseniz bu arada Revelations'ı çok şey kaçırıyorsunuz. Çok güzel bir seriydi. Çok eğlenceli bir seriydi. Özellikle Ghosts of Veltro bölümünü izlemenizi tavsiye ederim. Çok eğlenceli bir bölümdü. En böyle kendim izlerken bile eğlendiğim bölümlerden biriydi. O ne demekse. Neyse, ben bu arada muhabbet yaratmaya çalışıyorum. Farkındasınız değil mi? Yapacak bir şey yok çünkü uzun uzun mekan. Şuradan da gidelim artık. Yarım saatlik kapı açma animasyonlarından sonra. Çekilin. Şimdi şuradan bir kamera açısını ayarlayabilirsem inşallah kısmetse. Şuradan girelim. Yapmam gereken bir şey var mı? Unuttum diye düşünüyorum. Yok. Şimdi 002'den çıkacağız yine. Ah. Ay kamera açısı beni deli ettin ya. Şimdi elimizde de bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şimdi gideceğiz. Öleceğiz. Hatta ölmeden önce ben gideyim bir save edeyim. Ne olur ne olmaz. Yanıma güzel şeyler alayım. Ne bileyim bir grenade launcher olur. Bir şey olur. Alayım yani. Şey. Au! Evet, 003'e geldik. Ve neden ben grenade launcher ile içeri girmedim de handgun'la girdim diye şu anda düşünüyorum. Ağzımı burnumu kırsın diye muhtemelen. İyi, bir çekti bu, bir çekti böyle. Bir çektin sen. İyi oldu be. Vallahi iyi oldu. Ama eğer bunu bir job kullanmazsanız ne oluyor acaba? Tamam, çekmemiş pek. Oo, nereden buldun lan onu?
What the hell is this thing?
Vallahi ben de bilmiyorum ne olduğunu da.
Jill!
Barry.
<laughs> Barry. Elinde alev makinesi var Barry. Heh, bir zahmet. Ya grenade launcher aldım yanıma. Bir kere vuraydım. Boşu boşuna mı taşıdım? Dafük. Bu muydu? Acaba Ouija kullanmasaydık kullanmama gibi şansımız var mıydı?
I thought it was finished.
Valla ben de öldük zannettim.
Yeah.
İnanmazsın Jill. Oğlum o tavan şeyin nerede? Taramalı mı o?
That was close.
Alev silahı mı neyse.
Thanks again.
Don't mention it. But what was that?
Bakın.
What the hell's going on in this place?
Ya şaka mısın? Zombi dolu bir yere gelmiş. Hala what the hell is going on in this place? Ne olacak? Bir şeyler olmuş işte. Ay yine anahtarı almadım biliyor musunuz? Anahtarı diyorum, çakma. Neyse artık gerek yok zaten, bir şey yanmayacaktı burada herhalde. Mansion key. Bakalım ne bu? The Key Master. Zaten Jill biliyorsunuz Lockpick Master. Ha, helmet. Allah kahretsin. Biz bir de tam malikaneye geri döneceğiz tabii. Oo. Barry. Gidiyor muyuz?
Barry.
Ha.
Something about that mansion still bothers me. I think I'll stay here a little longer.
Aa! Ay lütfen kal. Lütfen kal.
We should split up again and investigate.
All right.
Evet ne olur ayrılalım. Salak seni. Neyse. Helmet key aldığımıza göre artık buradan çekip gidebiliriz bence. Başka bir şey yok mu burada? Şurada bir kapı var değil mi? O girdiğimiz kapı mı? Girdiğimiz kapı mı orası? Evet orada typewriter var. Bir de şu üstte galiba bir şey var. Pıçı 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 pıçı. Şurayı bir iyice bir araştıralım da ne olur ne olmaz bir şey unutmayalım. Ha, burası kapalı olan giremediğimiz mekan. O aşağısı galiba o gri benim gördüğüm. Buralarda belki bir şey vardır diye bakınıyorum. Evet, Ouija yoksa herhalde buralarda tepine tepine geziniyoruz biz muhtemelen. Peki. Burası kapalı anladığım kadarıyla. <laughs> Kapı açılmayı reddediyor. Peki. Şimdi ta malikaneye geri mi döneceğim ben? Yemin ediyorum üşendim. Vallahi billahi üşendim. Ama acayip üşendim yani, öyle böyle değil.
Evet. Bir yerlerden geri döneceğiz. Çünkü Helm Key malikanede kullanabildiğimiz bir şey. Buralarda bir zımbırı yok yani. Oo! Oo, Wesker!
Wesker!
Jill, so you're safe.
Böcekleri mi öldürüyorsun oradaki?
That's what I was going to say.
İyiyim tabii.
I apologize. It was all I could do to protect myself against those strange creatures.
I understand. Anyway, it's good that you're safe.
Did you notice?
Neyi?
Barry, he sounded a little flaky.
Now that you mention it, yeah. I'll keep a close eye.
Evet, Barry'de bir olaylar var. Ben de anlamadım.
Maybe it's quite natural under these circumstances. It's not really our standard operation. Jill, our first priority is to get out of here.
I agree.
There are still rooms in that mansion we can't get into because they're locked up. I've been looking for ways to...
Okay, if there's anything, I'll go back to the other mansion.
I'm counting on you.
Görevimizi verdi zaten. Allah'ım, gitmiş arıları öldürüyor ya Wesker. Wesker de diyor hani Barry'de bir tuhaflık var, farkında mısın falan dedi. Dedim evet. Şey diyor ondan sonra da hani bu durum karşısında hani normal ama yine de bir gözümüzü üstünde tutalım dedi. Biz de tabii ne diyeceğiz? Tabii olur canım, olmaz mı? Olmaz mı? Deyip olayı bitireceğiz. Tabii şöyle bir şey var işin açıkçası. Wesker'ın olayı da standart bir operasyon olmadığı için hani böyle davranması normal dedi. Şimdi biz diğer malikaneye gideceğiz. Bize görevimizi verdi. Diğer malikaneye gidiyorum bir şey yoksa dedi Jill. Biz de dedik tamam o zaman git. Böylece tekrar malikaneye dönüp işleri orada bitireceğiz bakalım. Ben de orada sevdiğim bu bölümü de burada bitirelim. Bir sonraki bölümde hatta artık malikaneye geri dönmüş oluruz. Muhtemelen bu FPS düşüşleri beni deli ediyor. Neyse. Bir sonraki Resident Evil HD Remaster bölümünde görüşene kadar herkese iyi oyunlar.